Kendi üniversitenize gideceksiniz. Ben hangi ülkeden burs alırım diye soracaksınız. Ama ben biraz sonra Avustralya'daki en büyük 5 burstan bahsedeceğim. Bunların hepsi full burs. Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Bugünkü video konumuz Avustralya'daki scholarship denilen burs hakkında olacak. Avustralya hükümeti nasıl destek sağlıyor öğrencilere? Nasıl burs alabilirsiniz? %100'ünü mü kapsıyor bu burs yoksa yarısını mı kapsıyor? Bu konuların cevaplarını, bu soruların cevaplarını abimden alacağız.
Evet. Bunu alacağız derken şöyle diyelim, bir uzmanımız daha sonra bizimle olacak. Yani detaylı olarak girecek. Bu video biraz özet olacak diyeyim. Öyle olacak.
Giriş videosu.
Giriş videosu olacak ve daha sonra zaten konuklarımız başladı. Arkadaşlarımız takip ediyorsa biliyordur Burak. Bu burslar hakkında detaylı bilgi alabileceğimiz bir akademisyen geçmiş olan çok değerli bir arkadaşımızı zaten konuk olarak alacağız. Ona bu soruları detaylı olarak soracağız ve cevabını alacağız.
Soracağız.
Şimdi ben birazcık yüzeysel olarak ama yapabileceklerini söyleyeceğim arkadaşlara.
Oldu abicim, o zaman şeye geçebilir miyiz? Yani neler hazırladın? Onları bir alabilirsek senden.
Tabii ki hemen anlatalım. İlk önce ben yüzeysel olarak geçeceğim bunu birazcık. Çünkü hem çok önemli hem çok detay verilmesi gereken bir konu. Bunun için biz bir konuk davet edeceğiz. Zaten ettik. Kendisi bize bir süre sonra olacak yakın zamanda. O zaman daha detaylı bilgiler alacağız. Ben sadece bursun ne olduğunu, bursun nasıl alındığını, nerelerden alındığını falan anlatacağım. Şimdi burs nedir? Burs bir ülkede veya herhangi bir, yani kendi ülkende de alabiliyorsun bunu tabii ki özel okullarda.
Tabii.
Bazı durumlarda tam burs dediğimiz ücretin tamamını siz ödemiyorsunuz. Size yerinize okul ödüyor.
Destek veren kişiler.
Yani ücretsiz bir eğitim alıyorsunuz. Full bursların çok özellikleri var. Avustralya özellikle Avustralya'nın bir burs şekli var. Dünyanın en iyi bursu diye biliniyor. Japonya'da da bir tane varmış. İkisi kafa kafaya. Nasıl? Sizi alıyorlar, ülkenizden alıyorlar, buraya getiriyorlar. Cebinize harçlığınızı koyuyorlar, maaşınızı veriyorlar, okulunuzun parasını ödüyorlar. Sizi bursuyla tamamen bitiriyorlar. Ama bunu karşılıksız yapıyor ama bunun içinde Türk vatandaşları yok maalesef.
Bunu karşılıksız yapıyor.
Bu belirli ülkeler için yapılıyor. Bu belirli ülkeler de 3. dünya ülkeleri olmak zorunda. Yani İngiltere'den bile, Amerika'dan bile bir vatandaş buna yararlanamıyor.
He. Yani gelişmemiş ülkeler olması gerekiyor.
Çünkü gelişmemiş ülkelerdeki insanlar başarılı bile olsa süper zeka, adamın hiç geliri yok ki, ailesinde hiç para yok. Dolayısıyla bu adama ulaşmak çok zor. Hani maaş, sen ona şunu bile diyemiyorsun ya, biletini al gel. Hani ben, hayır, bu da yeterli değil. Çünkü adamın bilet alma ihtimali söz konusu değil.
O zaman bunun için iyi araştırma yapıyorlardır abi ya.
Kişinin.
Öyle herkese alacaklarını çok zannetmiyorum yani.
Bunun alma şartları çok kolay değil. Şimdi Avustralya 300 milyon dolar parayı bir köşeye koymuş yılda. Sırf burslar için.
Oo, iyi paraymış abi.
Bunun dışında şey var. Özel üniversitelerin de verdiği burslar var. Bunlardan da yararlanabilirsiniz.
Ha, bazı kuruluşlar da benim bildiğim burs veriyor.
Veriyor. Doğru. Haklısın. Bazı kuruluşlar da bunları veriyor. Ve yılda ortalama 1000 öğrenci yurt dışından buraya burs almak için geliyor. Bunlardan birisi de bizim arkadaşlarımızdan birisi olabilir. Bursları her zaman biraz gözünüz açık olacak. Takip edeceksiniz. Bu iş böyle.
Evet, takip meselesi.
Yani kimse size dağın başında, dünyanın öbür ucundan gelip de bulmaz. Kolay kolay olacak iş değil. Bu nasıl oluyor? Öyle bir başarı elde ediyorsunuz ki TÜBİTAK'tan bir birincilik alıyorsunuz. Avrupa çapında böyle bir buluş yapıyorsunuz. O zaman ilgi çeker. Ama yoksa sizde yok ben işte bir üniversitede master'ımı bitirdim veya orada iyi başarılı yüksek bir notla bitirdim derseniz sizi bulmazlar.
Hmm.
Öyle bir şey yok ya, bulamazsınız.
O zaman sen bulman gerek. Sen araştır.
Bulamazsınız. İmkansız bir şey. O olacak iş değil. Çünkü unutmayın 1000 kişi geliyor diyorum. Dünyanın her yerinden geliyor.
Değil mi?
Yani bu ne kadar azı Türkiye'ye düşüyor. Burs alabiliyorsanız harika bir şey.
Aynen öyle.
Bunun için ne yapıyorsunuz? İlk başta kendi kursunuzu bildiğiniz gibi dünyada bu kursları aramaya başlıyorsunuz. Aslında bu dünyanın her yerinde geçerli arkadaşlar. Burs sistemi birazcık aşağı yukarı aynı. Gözünüz açık olacak. Başvurabildiğiniz kadar bursa başvuracaksınız.
Bursa başvuracaksın sen.
Yok ben bir tanesine başvurdum. Öbürüne gerek yok. Bundan cevap çıkar. Veya iki tanesine başvurdum herhalde. Birisi çıkmazsa birisi çıkar demiyorsunuz. Birazcık agresif davranıyorsunuz ve tam anlamıyla bütün gücünüzle hepsine başvurmaya başlıyorsunuz.
Hepsine başvuruyorsun.
Tarihlere çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü başvurusu bitimine çok yakınken siz evraklarınızı ayarlamaya çalışıyorsunuz. Yetiştiremiyorsunuz.
Yetişmiyor.
Hiçbir bursun tarihi uzatılmıyor veya tekrardan açılmıyor. Çünkü zaten çabukça doluyor.
Aynen öyle.
Yani neden açsınlar ki? Hiçbir sebebi yok. Şunu söyleyeceğim. Bazı üniversiteler her bölümden kabul ediyor, Melbourne Üniversitesi gibi. Bazı üniversiteler belirli üniversitelerden kabul ediyor, Sydney Üniversitesi gibi.
Hı.
Adamların 100 tane bölümü var ama sadece 10 tanesine burs kabul ediyor. Ama Melbourne Üniversitesi öyle değil. Full burs veriyor. Okul paranızı dahil ediyor. Hatta welcoming parası var. Geldiniz 2000 dolar cebinize koyuyor. Maaşınızı veriyor. Böyle bir şey.
Süper bursmuş abi o. <laughs>
İnanılmaz güzel. Çok başarılı. Zaten en prestijli üniversite Avustralya'da. Dünya üzerinde de prestijli olan bir üniversite. Ama şu şartlar var. Başarılı olmak zorundasınız. Çünkü başarılı olamazsanız bunun bedeli var. Yani siz şöyle gelemez. Ya ben gideyim Kazandım. Onu da kazandım ama buna gideyim. Yapamazsam yapamayayım diye bir şey yok. Çünkü burs kesiliyor.
Zaten o burs almak için başarılı olman gerekiyor. Yani bu insanlar bunu biraz koruyabileceğini düşünüyorum.
Başarılı olmak gerekiyor. Şartın en ağırı, daha doğrusu ikinci ağır diyeyim, İngilizce. İngilizceniz çok çok yüksek derecede olması lazım. Çoğu akademisiden 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 istiyor.
Akademikten.
Akademik İngilizce bu IELTS'ten. <clears throat> Ama şöyledir, şunu söyleyeyim. Sizinle beraber rakipleriniz var. Şimdi rakipleriniz 7 almış, 7,5 almış. Aynı seviye o tercih sebebi olabiliyor.
Aynen.
Onun için üniversiteye başladığınız zaman kendinizde bir şey görüyorsunuz. Başarılı bir öğrenciyseniz, hani onu biraz anlarsınız kendinizde. İngilizcenizi bütün gücünüzle geliştirmeye çalışın. Anlıyorum. Hani üniversite hayatı birazcık bunu biraz hani biraz geri plana sadece okulumu bitireyim diye notları düşünürseniz sadece notları yüksek tutabilirsiniz ama İngilizcenin seviyeniz düşük kaldığı için maalesef burslardan yararlanamayabilirsiniz.
Anlamayabilir.
Neden diyorum? Çünkü Avustralya İngilizce konusunda çok keskin şekilde şartları belli. Mesela Japonya'daki hükümetin kursundan bahsediyorum. Dil şartı yok. Sadece başarı şartı.
Japoncayı da mı sonra?
Zaten İngilizce. Eğitim İngilizce. Bahsettiğim burslarda.
Hmm. Japonya'da genelde Japonca ya sanırım.
Japon, evet. Hiçbir şekilde bir dil şartı aranmıyor. Çok ilginç. Nedenini anlamadım vallahi. Açıkçası çok garip. Vallahi nasıl okuyacağım dilin olmadan da onu anlamadım ama demek ki herhalde zeki adam olsun gelsin diyor. Mu diye diyor.
Bize öğretirsin diyor acaba?
Artık o onların bildiği bir şey. Şunu söylemek istiyorum. Avustralya'daki büyük burslarda dil eğitimine burs yok. Kafadan bunu söyleyeyim. Yani ben bursu kazanabilirim.
Dil.
İlk önce dile giderim. Onu karşılarlar gibi düşünmeyin. Dil eğitimine kesinlikle burs yok.
Eğitimi yok.
Bu net. Üniversite eğitimlerin bazılarında var ama o da bazı ülkelere var. Şimdi eğer burs alacağınız yerde ilk önce neye bakacaksınız? Üniversiteye bakacaksınız ve hangi ülkelere veriyor? Çünkü bazı üniversiteler karşılıklı olarak anlaşmalı bazı üniversitelerle. Kendi üniversitenize gideceksiniz. Ben hangi ülkeden burs alırım diye soracaksınız. Bazı üniversitelerin dünya çevresindeki üniversitelerle anlaşmaları var. Daha kolaylıkla kendinize bir supervisor buluyorsunuz ve sizi yönlendiriyor. Yani supervisor bulmak çok önemli.
Çok önemli.
Çok önemli. Çünkü size yol gösterecek. Bunlar böyle. Şimdi notlarınız çok yüksek olmak zorunda. Çoğu burs şunu istiyor. Bölümünüzde birincilik ve onur başarısıyla bitirmiş olmanız gerekiyor.
Birincilik istiyor yani.
Birincilik istiyor.
İlk üç de olmaz yani diyorsun.
Yok, olmuyor. Hatta Bahsettiğim tamam şey master ve doktora. Eğer doktora bitirmişseniz bir başka doktoraya başvuramıyorsunuz.
Ne güzel.
Eğer master bitirdiyseniz bir başka master'a başvuramıyorsunuz.
Başka masa.
Yani ben orada evet.
Her zaman bir üstünü başvuracaksın.
Yani ben master burada bitirdim. Bir de gideyim oradan master okuyayım. Yani bir de öbür tarafta okuyayım değil. Bu çok ciddi bir olay. Burs almak çok ciddi bir olay. Çünkü size burs veren kurum veya okul, devlet her neyse artık binlerce dolarlık bir yükün altına giriyor.
Değil mi? Aynen öyle.
Ya kimse hayrına iş yapmıyor. Senin keyfine kalmamış. Sen başarılı oldun demek, senin yok orada ben burs yaparım, yok orada ben master yaparımına bakmıyor.
Bak.
Bunun için kaybedersiniz. Net olarak söyleyeyim, burası yani çok açık bir şekilde ortada. Evraklarınızı bir araya getirmede özellikle de doktora aşamasındaysanız genelde sizden yayın istiyor. Yayınların hiçbirisi 5 yıldan daha eski olmamalı diyor. Mesela master bitirmişsinizdir. Yayınlarınızı yapmışsınızdır. Veya doktora da biraz çalışmalar yapmışsınızdır ama doktora bitirmemişsinizdir. Bu yayınları İngilizce olarak güzel bir dille açıklayıcı bir şekilde mektuplarınıza beraber toparlayıp veriyorsunuz ve yayınlar hiçbir zaman bahsettiğim gibi 5 yıldan daha eski olamaz.
Peki yayının yapıldığı dergiler önemli mi?
Onları belirtmemişler, yayınları takip etmek istiyorlar sadece, bakmak istiyorlar. Belki onlar yani
Muhtemelen incelerler. Bence o sıralamada önemli olur abi.
seçim aşamasında onlar kararı verecek.
Muhtemelen.
Yani en kötü ihtimal size şunu söyleyecektir. Yeterli bulunamadınız.
Yani
Bitti. Ama bu ne dedik? Bir sürü burs var. Her birine başvurabilirsiniz. Şimdi burslarda çeşitleri var. Bazıları sadece %20 indirim yapıyor. Bazıları %30 indirim yapıyor. Bazıları %50 indirim yapıyor. Ama ben biraz sonra Avustralya'daki en büyük 5 burstan bahsedeceğim. Bunların hepsi full burs. Yani maaşınıza kadar ödeniyorsunuz.
evet.
Çalışmak zorunda değilsiniz. Yani çalışmak zorunda dediğim sadece konu üzerine çalışacaksınız. Eğitim. Yani gidip aynen öyle.
Para için çalışmak zorunda değilsiniz başka yerde.
Gidip McDonald's'ta çalışmak zorunda değilsiniz. Onu demek istiyorum. <clears throat> Hiçbir zaman geç kalmayacaksınız. Bundan bahsettik. Evraklarınızı toparlarken arkadaşlar kesinlikle yardım almalısınız. Büyük eğitim acentaları bunlarda yardımcı oluyorlar.
Öyle mi?
Evet. Oluyorlarmış. Daha doğrusu öyle yazıyor. Tabii hepsi yapıyor mu bunu bilmiyorum. Artık onlar ücretini nasıl alıyor onu da bilmiyorum. Ama bu çok detaylı bir olay. Neler bile giriyor içine ondan bahsedecektim. Bunları yapın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yapabilirsiniz tabii. Neye bile bakıyorlar? Sen bir müzik aleti çalıyor musun? Sosyal bir adam mısın? Sanatçı mısın?
Önemli şeyler abi aslında bak.
Sporcu musun? Sen mesela iyi bir voleybolcu olabilirsin. Takımında oynayabiliyorsun. Takım, yani takım dediğim, yani hem üniversite takımı hem normal bir takım, başarılar elde ediyorsun.
Hem normal bir spor.
İyi bir jimnastikçisin. Bunlar var ya, o kadar önemli ki Burak. Sonuçta herkes başarıyla geliyor. Herkes onur başarısıyla geliyor. Herkes birinci. Zaten 200 kişi 10 tanelik bir kontenjana başvuruyor.
Yani
Bunlar da bir şekilde birileri bir adım öne çıkması lazım. Nasıl olacak? Hemen diğer şeylere geçiliyor. Neymiş? Bu adam sanatçı mı? Piyanist mi? Mesela. İyi bir sporcu mu? Bunlar tabii kapılar arkasında bunlar bir not veriliyor ve siz tercih sebebi oluyorsunuz veya olmuyorsunuz.
tiyatrocu mu? Neyse diyorsun. Olmuyorsunuz.
Bunlar çok önemli. Daha önce yurt dışına gitmişseniz, daha önce bir yurt dışı üniversitesinde herhangi bir master çalışma yaptıysanız bunlar bonus oluyor.
Çok önemli.
Bunlar. Dediğim gibi üniversite çapında da burs alınabiliyor ama bunların çoğu full burs değil. Bunu da nasıl alıyorsunuz? Mesela lisedeyken <clears throat> TÜBİTAK'tan birinci oldunuz. Dedim ya, bahsettim ya.
Hı hı.
Veya öyle bir şey de çıktınız ki matematik olimpiyatlarında birinci oldunuz. O zaman üniversiteler sizlere burs verme ihtimali artıyor. Ama şunu da söyleyeyim. Avustralya olmak zorunda değil. Zaten okul parası vermiyorsanız Amerika'da olur, İngiltere'de olur, Almanya'da olur, dünyanın her yeri olabilir.
Kanada'da olur değil mi? Japonya'da.
Onun için Avustralya odaklı yapmayın. Ama dünyanın birçok yerinde bu önemli.
Burs.
Bir de aynı zamanda fazladan bir dil biliyorsanız eğer bu da ufak bir bonus olarak listeye geçiyormuş. Ama
Yani o zaman teknik olarak üçüncü dilden bahsediyorsun. Çünkü İngilizce zaten bilmen gerekiyor.
bunu bize zaten ya o tartışmasız.
Türkçe zaten konuşuyorsun.
Türkçe aynen öyle, o da doğru. Ama sadece şey hakkında bilgi vermiyor. Yani ikinci bir, üçüncü bir dil biliyorsanız bunu sınavına girmeniz gerekiyor mu? Girmeniz gerekmiyor mu bilmiyorum. Belki ama okulda ikinci bir dil olarak almışsanız bunu bir şey kredi olarak görebilirsiniz.
Muhtemelen öyledir abi.
Çünkü başka bir sınavdan bahsetmiyor. Burslara başvururken detaylara iyi bakın. Bahsettiğim gibi bazıları full burs veriyor, bazıları yarım, bazıları sadece işte okul parasının bir kısmını ödüyor veya maaşınızın bir kısmını ödüyor. Bunlar çok önemli çünkü eğitim çok pahalı.
Evet.
Yani bir doktora yaptığınız zaman siz full burs almıyorsanız eğer
Zaten abi yapma şansın yok gibi bir şey ya.
yapma şansın gerçekten çok zor.
Çok zor.
Yani belki durumunuz iyidir. Hani aileniz bunu biraz bir kısmını karşılayabilir ama hani doktora da bir yerde gidip
Abi eğitimin iyiyse bir şekilde bulursun. Yani sonuçta Avustralya 1000 kişiye veriyorsa Amerika daha fazla veriyor. Başkası diğer ülkeler de veriyor. Yani genel toplamda baktığında belki 20 bin kişiye burs veriliyordur. İyi bir araştırmayla bunlardan bir tanesi olabilirsin yani.
bir tanesi olabilirsiniz.
Eğer doktora yapıyorsan muhtemelen bulursun.
Doktora yapıyorsan o noktada
Ya çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Bu yanlış anlaşılmasın ama yani bulma ihtimali yüksek muhtemelen.
yüksek bir araştırma lazım.
Kesinlikle.
Bunda imkanları bunu şöyle gösteriyorlar. Tabii ki internet.
Bazı <clears throat> okulların diğer okullarla anlaşması var. Bundan da bahsettik. Bu yayınları takip edin. Bazı dergilerde, hani burs dergilerinde veya formlarda bunlar hep devam ediyor.
Aynen. Bir de formlardan bulunabiliyor aslında.
Bunlardan araştırıp bursları tespit edip kriterlerini tamamlıyor musunuz?
Değil mi?
Başvuru zamanına yetişiyor musunuz? Ve yeterli kriterin içinde zaten İngilizceniz var mı? Aradığınız kurs mu? Ülkenize veriyor mu? Bak, ülkenize veriyor mu? Çok önemli. Çünkü orada bir liste var.
Evet.
Bu okul, bu bursu bu ülkelere veriyor.
Burası.
Ondan sonra o ülkedenseniz zaten Türkiye'denseniz ve Türkiye veriyorsa hiç sorun yok. Bu kolaylıkla anlaşılır. Başvurular çoğu zaman 7 günde geri dönüyorlarmış. Hani bu burs olaylarında yani başvurunuz kabul edildi araştırma içinde ama sen kapanmasına 2 gün kala başvurursan maalesef zaten yani bitmiş bile olabilir.
Hı, öyle mi? Ben kapan bitmiş olabilir.
Dolayısıyla olmuyor yani. İşte böyle. Bazıları dediğim gibi 5000 dolara kadar yardım ediyormuş. Bir şey söyleyecektim. IELTS'ten aldığınız sınav sonucu 2 yıldan daha eski olmamalı.
Zaten geçerliliğini kaybediyor benim bildiğim kadarıyla.
Geçerliliğini kaybediyor. Onu da belirtelim arkadaşlar. IELTS sınavına girdim 5 sene önce veya ben üniversite şeyde okurken, İngiltere'de okurken IELTS almıştım. Üzerinden 7 sene geçti demek olmuyor. Tekrardan sınava girmeniz gerekiyor.
Evet, girmeleri gerekiyor.
Ve sınavdan da dediğim puanı almanız gerekiyor. İşte 6,5 hepsinden almanız gerekiyor.
Akademik olarak.
Evet, şeylere bir geçelim.
Aslında burs için akademik 6,5 çok da inanılmaz bir rakam değil abi.
Yeterli bile değil.
Yani bence de.
Hocam valla doktora tez yazımı, yani sayfalarca okuma sizi zorlayacaktır ama işiniz o.
Biraz daha yüksek olması lazım. Kolay iş değil yani.
Yani zaten akademisyenlik yapacaksanız o dili öğrenmek zorundasınız. Yani bunun alternatifi yok. Yetiştireceksiniz kendinizi. Zaten o noktaya gelen insanlar İngilizceyi belli miktara getirmiş oluyor bir. İkincisi kendini nasıl geliştireceğini bilmiş olduğu için bu konuya hiç dokunmaya gerek yok burada.
Biliyor. Aynen öyle.
Ben şimdi size Avustralya'daki <clears throat> en kaliteli, en iyi 5 tane burstan bahsedeceğim. Birisi Avustralya Awards, yani Avustralya Awards Scholarship 2020'nin. Bunlar zaten 2020'nin hepsi bu dönemin. 2021, 2020, 2001 yazıyor.
21 yaş.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu korona davasından dolayı bu burslarda bir donukluk var. Bir eğitim sıkıntısı oluştu.
Abi zaten kimse gelemiyor ki. Bir de o var yani.
Seneye nasıl olur bilmiyoruz ama çok değişir mi bilmiyorum. Yani burs şartları çok değişmez herhalde ama onaylar nasıl olur hiç bilgimiz yok. Ama bu Avustralya geneli ve normal zamanlara göre olan bilgiler.
Evet.
5 tane büyük burs var Avustralya'da. Birisi işte Australian Award Scholarship. Ben bunların hepsini zaten açıklama yerine altına koyarım.
Kısmı yazacağım.
Şimdi bunu bu dünyadaki en başarılı program diye geçiyor. İşte Japonya'dakiyle beraber. Ben buna hiç bahsetmeyeceğim çünkü Türkiye vermiyor. Tamam mı?
Hı.
Bahsetmiştik yani bir Bazı ülkelere veriyorlar, bazı ülkelere vermiyorlar diye. Üçüncü dünya ülkelerine verir.
Gene birazcık ücretsiz olarak da okusaydık abi ya.
Bu burs Avustralya hükümeti tarafından sağlanan bir burs.
Bir
Full time master ve doktora seviyesindeki insanlara veriliyor.
doktora.
Full burs dediğimiz bütün şartları karşılıyor. Maaş ödeniyor. Geldiğinizde 2000 dolar, 3000 dolar, 2000 dolar hoş geldiniz parası ve Avustralya'dan buraya geliş ücretleriniz, ayrıca eşya taşımak istiyorsanız 3000 dolara kadar yardım parası veriyor. Ve siz bunu geri ödemiyorsunuz. Tamam mı?
Çok iyi bir şeymiş yani.
Yani <clears throat> maaşınız ödeniyor. 25 bin dolara kadar ücretiniz ödeniyor. Maaşınız ödeniyor. Accommodation'ı ayrıca veriyorlar. Yani parasını vermiyorlar. Accommodation veriyorlar okulda. Onun için bir para ödemenize, ya bu tabii ki elektrik, su, genel giderler de tamamen okul tarafından ödenmiş demektir ki bunlar hiç masraf değil.
Bu da dahildir tabii ki.
Geri kalan parayı da geçirirsiniz zaten. Ayda zaten 2000 küsur dolar para kalıyor. Hiçbir giderin olmadıktan sonra sorun değil.
Aynen öyle.
Avustralya, şunu söyleyeyim. Dünyanın en iyi üniversitelerine sahip. Yani burada bir araştırmacıysanız özellikle yapacağınız projelerde, laboratuvar deneylerinde kolaylıkla yatırım bulabiliyorsunuz. Şöyle bir tecrübemiz, destek var.
Destek var yani.
Şöyle bir tecrübemiz olmuştu. Bir arkadaşımız doktora yapıyordu. Bir deney için bir bütçe gerekiyor ve bütçe için başvuru yaptı. O tahmini 3-5 bin dolar alabilir miyim diye düşünürken okul ona 20 bin dolarlık bir bütçe açmıştı. Bu demiş ki ya,
Bayağı bol keseden vermişler abi.
çünkü demişler ki sen bu deneyi bu kadar ucuza yapamazsın.
O yüzden.
Çünkü sen bu kadar ucuza bunu yapmaya çalışırsan sonuca ulaşamazsın, bu bir. Bizim zamanımızı harcarsın, kendi zamanını harcarsın. Laboratuvarı boş yere
Boşa para da harcamışlar.
tutarız. Aynen öyle. Senin bunu 20 bin dolardan aşağı kurtarma ihtimalin yok.
Ne yapalım?
Dolayısıyla demişler sana 20 bin doları biz buraya ayırıyoruz ve sen bu parayı tabii ki <clears throat> gözetmen eşliğinde harcayacaksın demişti ve bu böyle bir paraya geldi. Düşün, deney için bu kadar para çıkıyor yani.
Destek iyiymiş abi.
Böyle. Australian Our Scholarship'e maalesef Türkler gidemiyor.
Türkiye varsa.
Türkler değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, Avrupa vatandaşı olan kimse gidemiyor. Sri Lanka gidiyor. Ben baktım mesela. Sri Lanka var. Etiyopya var. Sudan var ama yok.
Türkiye yok. <laughs>
Türkiye yok. Flinders University Program. Bir hükümet desteği, full education, yani full eğitim veriyorlar ve full destek veriyorlar. Dediğim, bahsettiğim 5'i de zaten size maaşlı olarak burada burs veriyor. Çok ünlü bir üniversite. Onun detaylarına şimdi geliyorum. Bu 5'i de Burak.
Doktora ve master. Yani bu 5 süper özellikte olan burslar, yani üniversitede 4 yıllık okuyacaksınız ya 5 yıl okuyacaksınız, 3 yıllık veya neyse alamıyorsunuz.
Süper. Üniversite için geçerli değil diyorsun. TAFE için değil.
Hatta öyle burslar var ki 3 aylık kursların bile bursu var. Ama genelde işte %50'sini veriyorlar. Zaten 2000 dolarlık bir kurs zaten 1500 dolarını veriyorlar falan.
1000 dolar.
Onlar da genelde 3. dünya ülkelerine veriyorlar. Çünkü oradaki insanlar eğitim gitmiyor.
Ne?
Gitmediği için böyle bir adım yapmışlar.
Yardım olmaz.
Ama bu aslında kapital bir dünyada bu aslında çok da bir yardım değil. Niye? Şöyle bir şey düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Birkaç makale okudum ama hani çok geniş çerçeve. Buna da girelim bari girmişken. Oradan insanları getiriyorlar. Burada eğitim yapıyorlar ve gönderiyorlar. Tamam. Adama belki Avustralya belki 3-5 bin dolar mal oluyor bu. Çünkü küçük bir kurs. Ama bu adamlar gidip orada Avustralya'dan bahsediyorlar ve reklamını yapıyorlar eğitim amaçlı.
Millet buraya gelmek için uğraşıyor sonra.
Sonra oradan 500 tane öğrenci geliyor. Avustralya bunun karşılığında 2 milyon dolar para yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum?
Ama gelebiliyorsa zaten o yardım yapmaz ki.
Geri hayır.
Yani oradan çok gelebilecek adam yok.
Herkes değil. Zenginler için diyorum.
Hı.
Ya düşünsene Avustralya'nın en büyük üniversitelerinden bir tanesi böyle burs veriyor. Bu adam ülkesine dönüyor ki bunu da belirtelim. Bursları bitirdikten sonra çoğu bursa, özür dilerim bunu belirtmemişim.
Evet.
2 yıl kendi ülkenize gitmek zorundasınız.
Ha, orada çalışmak zorunda da var 2 yıl.
Kontratta bu yazıyor. Ben gitmiyorum diyorsanız bursun parasını ödüyorsunuz.
Ha.
Amaç bu. Gideceğiniz ülkenize bahsedeceksiniz. Ben kurs aldım. Ben işte böyle eğitim aldım. Ve ondan sonra gelebilir.
Bu hepsinde mi geçerli böyle yoksa birinci bahsi?
Çoğunda geçerli. Çoğunda geçerli. Bu Flinders University yardımda okul parasını alıyorsunuz. Sizi sigorta yaptırıyorlar. Sağlık sigortanız da var. Adamlar sağlık sigortanızı da veriyor. Avustralya'ya gelme parası 1400 dolar civarında bir para alıyorsunuz. Ve yaşam masrafı olarak da bu zaman 2020'de 28 bin dolar para veriyorlar size. Ama o hadi öyle değil. Haftalık ödeniyor. Veya bazı yerde 2 haftada bir ödeniyor.
Ya tabii ki.
Yani maaşınızı alıyorsunuz gibi.
Gibi.
Vergi falan ödemiyorsunuz burada. Tabii gelen paradan vergi ödemiyorsunuz. Para size geliyor sadece.
Şey.
Bunun şartı Avustralyalı olamazsınız. Yeni Zelandalı olamazsınız. Yani Türk olabiliyorsunuz. Herkes açık. Yani Türk dünyadaki başka ülkeler ona da vermiyor.
Yeni Zelandalı'ya da vermiyorlar.
Onların başvurduğu burslar farklı.
Hı.
Yani bunlar tabii ki şartlar işte İngilizceye geçmek zorundasınız. Master ve doktora başvurmak yapmak zorundasınız gibi. İşte başarılı bir öğrenci olmak zorundasınız. Eğer doktoraysanız daha önce yayın yaptıysanız yayınları vermek zorundasınız. Bunda belirtilen şu 5 tane yayın vermek zorundasınız arkadaşlar.
Diğer üniversite.
Maksimum 5 yayın.
Maksimum.
Kesinlikle 6. yayını vermeyin. Neden diyorlar? Çünkü 5, 6 hatta rezümenizi yazdığınız zaman, niyet mektuplarınız yazıldığı zaman hiç kelime şartı var. Eğer üstüne çıkarsanız bunların bu profesyonelliğin dışına çıkmamış oluyor. İnandırıcılığını yitirmiş oluyormuş. Ve dolayısıyla Sırf bundan dolayı red değil ama sizi özellikle not düşürmüşler.
Sıra düşürüyorlar.
Yayınlar 5 tane olacak, 5 yıldan daha eski olmayacak, daha fazla olmayacak diye de özellikle belirtmişler.
Belirtmişler diye.
Bunları şartlarını yaptığınız zaman başvurunuzu yapıyorsunuz ve 7 gün içinde başvurunuzun kabulü oluyor. Tabii ki kazandığınızın kabulü de kısa sürede size ulaşıyor.
Ulaş.
Çünkü bu işler hızlı olmak zorunda. Gerçi şöyle, hemen bursa kabul oldu deyince de hadi diye başlamıyorsunuz. Bu bazen bir dönem atıyormuş. Gerçi uzmanımız geldiği zaman bunlara cevabını verir. Çünkü her üniversitenin kendisi farklı oluyor. Ayarladığınız evraklarda bu şeylerde genel olarak söyleyeyim. Dil biraz resmi bir dil kullanılıyor. Casual'a çok kaçmayın. Çok profesyonel bir dille hazırlanmış niyet mektuplarıyla başvurun.
Başvur.
Graduate Research Scholarship 2020 için Avustralya Üniversitesi, Melbourne Üniversitesi veriyor. Tekrar söylüyorum. Graduate Research yani araştırma üniversitesi verdiği bir burs. Full maaşınızı gene aynı miktarlarda alıyorsunuz. 600 kişiye kadar veriyor yılda.
Bayağı da varmış aslında.
Veriyor, şey yok. Bölüm limiti yok. Dünyanın en popüler burslarından bir tanesi. Yani en prestijli burslarından bir tanesi. Başvuru zamanını her zaman takip edin. Hepsinde olduğu gibi.
O zaman buraya başvuran bir sürü kişi vardır abi.
Competition inanılmaz yüksekmiş Burak. Dünyanın en iyi öğrencileri. Bilim adamları gibi insanlar geliyor oraya.
Yani öyle.
Yani mesleklerinde gerçekten elle sayılabilecek kadar başarılı bölümlerinde vatandaşlar geliyor.
Daha şey.
Onu da artık bilmiyorum. Hani kazanabiliyorlarsa ne güzel. Okul para yıllık ödemesi 31 bin dolar civarında ödeme yapıyor. Bu 2-3 bin dolar daha fazla veriyorlar para olarak.
Aa, iyiymiş bu. Diğerinden biraz daha fazla.
Arkadaşlar Avustralya hükümetinin verdiği bir burs şekli var. Bunun da zaten ismi Australian Government Scholarship deniyor. Bu bazı bölümlerde veriliyor. Ben o bölümlere kısaca geçmek istiyorum. Tarımda, işletmede, eğitimde, mühendislik ve bilimde, hukukta, tıpta, müzik ve bilimde veriliyormuş bunlar. Diğer bölümlerde bu açılmıyor.
Verin.
Eğer bir değişiklik olursa zaten bunu internette yayınlıyorlarmış. Bu da full master ve doktora programlarında full burs, full burs olarak geçiyor.
%100'ünü kapsıyor yani.
%100'ünü karşılıyor ve gene Avustralya'nın en ünlü üniversitelerinden Sydney Üniversitesi'nde alıyorsunuz bu eğitimi, yani Sydney'de yaşıyorsunuz arkadaşlar, bunu söyleyelim.
Ha, bu bursu alıyorsan orada yaşamak zorundasın.
Aynen, bu sadece Sydney Üniversitesi'ne dahil. Bu şimdi diğer üniversiteler de veriyor ama bu full burs. Full bursları ben özellikle ayırıyorum bak.
Anladım.
Çünkü arkadaşlarım şimdi doktor okumak gerçekten çok zor.
Zaten burs almadan okuması yani burada çalışıp okuyabileceğim bir şey değil yani.
Süper pahalı. Yok yani bir yerde kebapçıda çalışacağım. Garson olarak çalışacağım.
Zaten çok ağır işler yapıyorlar. Olabilir.
Ya çok kafanı kızı kaldıramıyorsunuz. Arkadaşlarımız yaptı bunu, değil mi? Ne kadar çok çalışmaları gerekiyor.
Yani öyle.
Adelaide International Schools in Australia. Adelaide Üniversitesi'nin verdiği bir burs. Çok kaliteli bir burs. Tekrardan öbürlerine çok benzerlikleri var. Adelaide Üniversitesi de çok başarılı bir üniversite. Ama çok competition var. Yani çok başvuru alıyormuş. Diğerleri gibi.
Çekişme çok diyorsun.
Evet. Valla buna çok da şanslı olmak gerekiyor. Bunu iyi takip etmek gerekiyor.
Bunu Avustralyalılar alabiliyor mu? İsmini International yazıyor ya.
Avustralyalılar da aynı okuldan burs alabiliyor. Ama bu isim altında almıyorlar.
Alamam.
Bunlar uluslararası öğrenciler için yapılanlar. Yani bizim arkadaşlarımız için. Buradaki öğrenciler için değil bunlar.
Değil.
Gene Master ve PhD olarak kabul ediliyor ve bütün kurslar için geçerli. Yani sen ne okursan onun bölümü varsa eğer, tabii üniversitede o bölüm olması gerekiyor, açılıyor.
Güzel bir şey. Evet.
Valla başarılı olabilirlerse arkadaşlar özellikle bu Adelaide'dekini tercih edebilirler. Çünkü şartları Melbourne Üniversitesi kadar ağır değil. Melbourne Üniversitesi gibi üniversiteler işte dediğim gibi çok had safhada başarılı olan öğrencileri dikkate alıyor. Bunda biraz daha kriterler düşük. Adelaide International Scholarship ismi. Bunun da web sayfasını biz açıklamalar bölümüne yazarız.
Yorum.
Ben yazarım. Burak'cığım bugün burslar hakkında bu kadar bahsedebileceğim. Daha sonra dediğim gibi arkadaşlarımızı konuk ettiğimiz zaman çok detaylı olarak bilgi alacağız.
Ayrıca tecrübesi olan insanlardan bu şekilde alacağız.
Tecrübeli olan insanlardan, burstan yararlanmış insanları artık kanalımıza inşallah göreceğiz.
Göreceğiz. İnşallah yakın zamanda olur abi. Zaman ayarlayamadık bir türlü ama inşallah olacak yani.
Olur bakalım.
Oldu abicim, teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Herkese teşekkürler bizi izlediğiniz için. Herhangi bir sorunuzu yorumlara alalım. Onun dışında videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Teşekkürler.
Subscribe yani abone olun, like ve paylaşın.
Paylaşırsanız seviniriz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.